Evet, aracımız ne? Mercedes W iki yüz on iki kasa. Ne mi yapacağız? Müşterimizin anahtarı şu şekilde. Kontağı anahtarı takıp bu şekilde çalıştırıyor. Biz bunu iptal edeceğiz arkadaşlar. Yerine iki tane anahtar, yeni nesil. Start butonu, anahtarsız giriş çıkış, uzaktan çalıştırma, araçtan uzaklaştığımızda camlarımız, sunrooflarımız otomatik kapanacak. Mercedes aracımız hazır arkadaşlar. İki tane şu şekilde anahtar yaptık. Gelin içeriden start butonundan başlayalım. Start butonumuzu buraya yerleştirdik orijinal kontağın yerine. Şimdi çalışmasını anlatalım. Anahtarlarımız elimizde. Frene basıyorum. Start'a basıyorum. Kontağım açılıyor. Aracım da çalışıyor. Şöyle devir saatinden bakarsan aracımız çalışıyor. Şimdi ne yapalım? Camlarımızı indirelim. Sunroofumuzu açalım. Neyi test edeceğiz? Aracımızı kapatacağız. Gene frene basıyorum. Start'a basıyorum. Aracım kapanıyor. Şimdi araçtan uzaklaşacağım. Aracım otomatik kendini kilitleyecek. Camı, sunroof otomatik kapatacak. Aracım şu anda camları kapattı. Sunroof'u da kapattı ve kendini tamamen kilitledi. Brezilyalı Ahmet, bir test eder misin? Aracımız kilitli mi diye. Araç kilitli. Şimdi neyi test edelim? Uzaktan kumandayla arabayı çalıştırmayı. Kitlemeye üç saniye basılı tutuyorum. bir, iki, üç. Bırakıyorum. Aynalarım açıldı. Aracım şimdi çalışıyor ve kilitli konumda çalışıyor. Bir daha test eder misin? Şimdi ne yapacağım? Araç çalışır konumda araca yaklaşacağım. Aracım otomatik açılacak. Binip gidebilirim. Diyelim ki vazgeçtim binmekten, tekrar kilitlemeye üç saniye basılı tuttuğumda aracım geri otomatik kendini kapatır. Şimdi yaklaşıyorum araca. Açtım. Aracım açıldı. Binip gidebilirim. Yazın klimayı açık konumda aracınızı kapatın. Kışın da kalorifer açık konumda aracınızı kapatın. Ne olur kışın sıcak bir arabaya binersiniz evinizden çalıştırdığınızda. Ee, yazın da serin bir arabaya binebilirsiniz. Eğer siz de bu tarz bir sisteme sahip olmak isterseniz Mercedes kullanıcıları benimle iletişime geçmeniz lazım. Bu sistemi yapmam için kesinlikle aracın bana gelmesi şart arkadaşlar. Mercedes bu şekilde daha konforlu.